Merhaba sevgili çocuklar, ben sınıf öğretmeni Melek Akdeniz. Bugün sizlerle veri toplama ve değerlendirme konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. İlk grafiğimizle başlayalım. Grafiğimiz sınıfımızda en çok sevilen renkler grafiği. 2E sınıfında sevilen renklerle ilgili bir grafik oluşturulmuş. Bu grafikte kırmızı rengi seven, yalnız burada önce mutlaka bu bilgiyi okumamız gerekiyor. Her şekil kaç kişiyi gösteriyorsa ona göre şekilleri değerlendirip sayıları ona göre almamız gerekiyor. Bu grafiğimizde her şekil bir kişiyi göstermekteymiş. Şimdi kırmızı rengi sevenler, mavi rengi sevenler ve sarı rengi sevenler de kırmızı rengi sevenlerin sayılarını bulalım. Her şekil bir kişiyi gösterdiği için 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kırmızı rengi sevenler 6 kişi. Mavi rengi sevenler 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi. Sarı rengi sevenler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 kişi. Şimdi artık grafikle ilgili soruları yanıtlandırabiliriz. En az hangi renk sevilmektedir diyor. Sayılardan bakacaksınız. Hangisi en az küçük rakamsa o en az seviliyor. En az rengi seven mavi rengiymiş. Sarı rengi sevenler mavi rengi sevenlerden kaç fazladır? Sarı rengi sevenler kaç kişi çocuklar? 9. Mavi rengi sevenler kaç kişi? 5. Kaç fazladır diyor. Aradaki farkı soruyor bize. O yüzden 9'dan 5 çıkarıyoruz. 4 kişi fazla. Sınıfımızın mevcudu kaçtır diyor. Bu sınıfın mevcudunu bulabilmek için sınıfımızda her rengi seven kişi sayısını toplarsak sınıfımızın mevcudunu buluruz. Kırmızı rengi sevenler 6 kişiydi. Mavi rengi sevenler 5 kişiydi. Sarı rengi sevenler de 9 kişiydi. Toplayalım. 6, 5 daha 11. 11, 9 daha 20. Sınıfımızın mevcudu 20 kişidir. <clears throat> Şimdi ikinci sınıflar arasında en çok sevilen meyve grafiği yapılmış. Yine bu şekilde yapıldığında önce neye bakacağız? Her şekil kaç kişiyi gösteriyormuş? Her şekil 2 kişiyi gösteriyormuş. Yani bu şu demek: muzu sevenler 2 burada, 2 de burada, 2, 4 kişi.
Diğer 2F'de muzu sevenler 2, 4, 6 kişi. 2C'de muzu sevenler 2, 4, 6, 8 kişi. Şimdi çileği sevenlere bakalım. 2B sınıfında çileği sevenler 2, 4 kişi. 2F sınıfında sevenler, çileği sevenler 2, 4, 6 kişi. 2C sınıfında çileği seven öğrenciler 2, 4, 6, 8 kişi. Evet, şimdi artık aslında bu şekil grafiğinden bir sıklık tablosu da oluşturmuş gibi oluyoruz. O yüzden artık soruları yanıtlandırmamız daha kolay. 2B sınıfında çilek seven kaç öğrenci vardır? Bakalım tabloda 2B sınıfına. Çilek sevenlerin karşılığında ikişer ikişer saydığımızda 4 öğrenci seviyormuş. Bütün sınıflarda muz seven öğrencilerin sayısının toplamını soruyor bize. Muz sevenleri. 2B sınıfında kaç kişiydi? 4 kişi. 2F sınıfında muz seven 6 kişi. 2C sınıfında muz seven 8 kişi. Toplayalım. 4, 6 daha 10. 10, 8 daha 10, 8 öğrenci. Ayşe Su hikaye kitabını 5 günde bitirdi. Her gün okuduğu sayfa sayısında bir tabloya yazdı. Günleri yazdı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Okunan sayfa sayılarını da altlarına grupladı. Acaba şimdi bu tabloya göre sorularımızı yanıtlandıralım. Ayşe Su hangi gün en az sayfa kitap okumuştur? Şimdi bakıyoruz. Pazartesi 10, salı 17, çarşamba 10 sayfa, perşembe 8 sayfa, cuma 15 sayfa. Bizden en az istediği için rakamı en düşük olan hangi güne geliyor bakalım. Perşembe gününe denk geliyor. En az perşembe günü okuduğu sayfa sayısı. Ayşe Su hangi günler eşit sayfa kitap okumuştur? Yine günlerden bakalım. Pazartesi günü 10 sayfa okumuş. Salı 17 sayfa, çarşamba 10 sayfa, perşembe 8 sayfa, cuma 15 sayfa. Bizden ne istiyordu? İki günde de aynı sayfa sayısını istiyor. İki gündeki aynı sayfa sayısını bulmak için ne yaparız? Aynı rakamlı olan günleri buluruz. Pazartesi 10 sayfa okumuş ve çarşamba günü 10 sayfa okumuş. Yani pazartesi ve çarşamba hangi şıkta varsa doğru yanıt o. Salı cuma, pazartesi cuma, pazartesi çarşamba.
Ayşe Su'nun en çok okuduğu sayfa sayısıyla en az okuduğu sayfa sayısı toplamı kaçtır? Şimdi en çok okuduğu sayfa sayısına bakalım. 17 sayfa Salı günü okumuş. En az okuduğu sayfa sayısı da Perşembe günü 8 sayfa. Toplamı dediği için ikisini topluyoruz. 7, 8 daha 15'in 5'i, elde birimiz var. 1, 1 daha 2. 25 sayfa. Yine bir tablomuz var. Yandaki tabloda bir okulda gezi programına katılacak sınıfların şubeleri ve geziye katılacak öğrenci sayıları verilmiş. Şimdi bu tabloya göre aşağıdaki soruları yanıtlandıracağız. Tabloya göre önce sınıflarda geziye katılan kişilerin sayılarına bakalım. 2A sınıfından 23 kişi, 2B sınıfından 27 kişi, 2C sınıfından 29 kişi, 2D sınıfından 18 kişi katılmış. Tabloya göre geziye en fazla hangi sınıftan öğrenci gitmektedir? En fazla hangi sınıftan gidilmiş? 29 ile 2C sınıfından gidilmiş. 29 öğrenci ile 2C sınıfı. Geziye katılım en az hangi sınıftan olmuştur? En az katılım 18 kişiyle 2D sınıfından olmuştur. 18 öğrenci ile 2D sınıfından olmuştur. Şu şekilde. 2A ve 2D sınıfı aynı otobüse bindiğine göre bu otobüs kaç öğrenci almıştır? Şimdi 2A sınıfından kaç kişi gitti? 23 kişi. 2D sınıfından kaç kişi gitti? 18 kişi. Kaç öğrenci almıştır diyor bu otobüs. Toplayalım. 3, 8 daha 11. 11'in 1'i. Elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde 4. 41 öğrenci varmış burada. Yine bir tabloyla ilgili ve bu tabloyla ilgili de sorularımız var. Yandaki tabloda 2B sınıfının başkanlık seçimine katılan öğrenciler ve aldıkları oy sayıları gösterilmiştir. Şimdi Akif 10 oy almış, Mert 8 oy almış, Azra 5 oy almış, Kevser 7 oy almış. 2B sınıfında başkanlık seçimini hangi öğrenci kazanmıştır? En fazla, yani rakamı en büyük olan öğrenci başkanlık seçimini kazanmış. O zaman hangisi çocuklar? Akif 10 oyla başkan seçilmiş.
En az oy alan öğrenci ile en fazla oy alan öğrencinin oylarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi en az oy alan kim? Azra. Kaç oy almıştı? 5 oy. En fazla oy alan öğrencimiz hangisi? Akif başkan seçildiği için Akif. Toplayalım. 15. 2B sınıfında kaç öğrenci vardır? Bütün oy sayılarını toplarsak 2B sınıfındaki öğrenci sayısını buluruz. 10, 8, 7 ve 5. Toplayalım. 8, 7 daha 15, 5 daha 20. Elde 2, 2, 1 daha eldemle topluyorum. 30 öğrenci bu sınıfta varmış. Yandaki şekil grafiğinde 2C sınıfı öğrencilerinin gelecekte hangi mesleği seçmek istedikleri gösterilmiş. Grafiğimize not olarak şu düşülmüş. Her şekil iki öğrenciyi temsil etmektedir deniyor. Yani bizim her şeklimiz iki kişiyi gösteriyor. Tabloyu eğer yazacak olursak, hemşire olmak isteyen 2, 4 kişi. Neden? Çünkü ikişer öğrenci dediği için. Avukat olmak isteyen 2, 4, 6. Öğretmen olmak isteyen 2, 4 kişi. Doktor olmak isteyen 2, 4, 6, 8 kişi. Şimdi artık tablomu sayısal verilere döktüğüm için rahatça yapabilirim. En çok istenen meslek hangisidir? En fazla istenen 8 kişiyle doktor. Sınıf mevcudu kaçtır? Toplayalım. 4, 6, 4, 8. 4, 6, 10, 4 daha 14, 14, 8 daha 22. Doktor olmak isteyenler, öğretmen olmak isteyenlerden kaç fazladır? Şimdi doktor olmak isteyenlere bakalım. 8 kişi. Öğretmen olmak isteyenler kaç kişi? 4 kişi. 8, 4'ten kaç fazladır aralığını bulmak için 8'den 4'ü çıkarırsak 4 kişi, yani 4 öğrenci fazladır.
Yine Ocak ayı hava durumu ile ilgili bir şekil grafiği, nesne grafiği oluşturulmuş. Nesne grafiğinde şöyle yapılmış: yağmurlu, karlı, güneşli ve bulutlu hava olayları seçilmiş. Burada dikkat edeceğim şey, her şekil 3 günü gösteriyor. Ona göre şimdi yağmurlu olan gün sayısını bulalım. 3, 6, 9. Karlı olan gün sayısı 3, 6. Güneşli olan gün sayısı 3, 6. Bulutlu olan gün sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 3 de diyebilirsiniz. 3'er 3'er 3, 6, 9, 12, 15, 18 diye de yazabilirsiniz. Şimdi artık tablomu sayısal veriye döktüğüme göre soruları çok daha rahat yapabilirim. Ocak ayında kaç gün güneşli geçmiştir? Ocak ayında bakalım güneşli olan kısma 6 gün. Ocak ayında kaç gün yağmurlu geçmiştir? Yağmurlu bölümüne bakalım. 9 gün. Ocak ayında kaç gün karlı geçmiştir? Karlıya bakalım. 6 gün. Ocak ayında kaç gün bulutlu geçmiştir? 18 gün. Sevgili çocuklar, tablolarda verilen verileri her şekil kaç günü ya da kaç kişiyi belirtiyorsa ona göre tabloyu sayısal veriye dönüştürürseniz nesne grafiklerini, böylece işlemlerde ya da sorulan sorularda daha net yaparsınız. Hata payınız daha da düşer. Bugünlük grafiklerle yapacağımız sorular bu kadar. Hepinize sevgiler.